Hmm. Merhaba arkadaşlar. Bugün Melon Playground'da Country Ball Roleplay yapacağız. Bu oyunu bilenleriniz ya da bilmeyenleriniz olabilir. Neyse, videoya geçelim. Bu adam da ne sempatikmiş. Hadi geçiyoruz. Birleşmiş Milletler. Artık bak Avrupa Birliği'ne katılmak istiyorum. Bu olaydan dolayı elimden bir kaza çıkacak. Seni öldüreceğim falan. Benim kılıma bile dokunamazsın. Hayır, Avrupa Birliği'ne katıldırtmıyorum seni. Niyeymiş o? E işte, sen Avrupa'da toprağı olmayan tek ülkesin. Hadi canım, İstanbul Edirne nerede zannediyorsun? İstanbul Edirne nere? Orayı bile bilmiyorum. Git! Ne olur ne olmaz şu emaneti almıştım da. Zınk. Oy, çok kötü patladı silah. Kanka? Evet. Evet, ne oldu? Sence Country Ball'lar gerçek mi? Hadi canım, neden gerçek olsunlar? Neden gerçek olsunlar? Aa! Arkandaki ne öyle? Bilmiyorum, bir bakayım. Aa, bir Country Ball. Sen o hikayelerde anlatılan ünlü Birleşmiş Milletler misin? Ee, evet, ben oyum. E o yüzden bana para verin. Sana para değil, başka bir şey versek olur mu? Çay olur mu? Neden olmasın? Bundan. Aa! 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 Çaya ne yaptın? Biz de çaya zarar verenlerin sonunu getiririz. Ha! Sıkma, sıkma. Ha! Hey, sen. Ben mi? Onun içine gir. Sana bir milyon euro. Hadi canım. Aa, burası çok soğuk. Buzdolabıymış bura. İmdat. Aa, karpuz buldum. Hem de en iyisinden. Ne karpuzu? Ben Birleşmiş Milletler. Aa abi, sen karpuz mu oldun? Ne karpuzu? Çok soğuktu ora. Ay! Çok soğuksun dostum. Git bir ateşte şöminede ısın. Diyeceğim de buralarda ateş ya da şömine yok ki.
Bari sen bir şeyler yak. Tamam. Oh, ne güzel ısındım ama. Cidden çok iyi oldu bu. Arkana bak. Ne? Hop. <laughs> Sen üşümüyor muydun? Doğru, üşüyordum da. Ateşi paylaşmak mı istiyorsun? Ne ateşi? Ya benim şu Sovyetler Birliği konusu vardı ya. Onu tekrar mı açsak? Yok ya, yok yok. Aa! Ya bunlar yandı. Bunlar yandı, artık ateş falan yanmayacak. Aa! <laughs> Biz donduk. Biz donduk. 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 Biz donuyoruz. Donuyoruz. Cidden donuyor musunuz? E o zaman ben size bir ısı kaynağı biliyorum. Molotov kokteyli. Aa, e o zaman kötü yanıyoruz. Ay. Ben kaçar. Arkadaşlar biz en iyisi buradan hafiften tüyelim. Geri döneceğim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle videonun sonunu görmenizi tavsiye ederim. Hadi size iyi günler.